Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu anasını siktim oros bu çocuklara püf, orospu oros bu babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim anasını siktim oros bu çocukları yani. Bunlar babadan oğlu nesil galiba bunlar hala değişmemiş benim zamanımda da böyleydi halen böyle yani. Hani kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum Allahsızları kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına amına kodum kaşarlar ananızı sikeceğim sizin. Amına kodum oros yani onlar hani çıkmasın abi benim gözüme gözükmesinler ya. Ya ben Gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum. Şimdi gideceğim oraya camı, kersevi, ana, avrat hepsini anasını bacısını çekeceğim ama çekemiyorum çünkü doğru örnek olmaya çalışıyorum. Anasını... Amına kudurma Oros'un çocukları. Allahsızlar, kitaptırlar ya. Kardeşim bu ülke, bu ülke duyarlı bir ülke tamam mı? Bu, bu tarz Oros bu çocuklarının, bu tarz şerefsizlerin başı ezilecek. Bunu herkes bölüyorsun. Yani Devletin eğitimcileri var. Onlar ki mahalle karısı ya. O çocuklara bakan da oradaki... Mahalle karısı ya. Amına kodumu temizlikçisi, pisliği. Sizin de... Onların de, alayını de. sikeceksin kardeşim. Müdür de sikeceksin. Onu da sikeceksin. Hepsini sikeceksin yani. bizim bakacağınız işi sikeyim. Oros bu